Sayın Başkan, Sayın Bakanlar, değerli milletvekilleri. İçişleri Bakanlığı bütçesi üzerinde partim adına söz almış bulunuyorum. Devletin en temel görevi vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamaktır. AK Parti iktidarının her anlamda olduğu gibi güvenlik ve asayiş alanındaki yanlış uygulamaları ülkemizi suçluların ve kanun kaçaklarının cenneti haline getirmiştir. Bakınız, organ kaçakçılığı suçlamasıyla Interpol'ün kırmızı bültenle yüz seksen altı ülkede aradığı İsrailli Boris Wolfman'ın yedi yıldır Türkiye'de yaşadığı ve deprem bölgesinde Rabin Medikal adı altında Sahra Hastanesi kurduğu ortaya çıktı. Bu nasıl olabiliyor? altı Şubat depreminden beri kayıp olan çocuklarımız var. Vatandaşlarımız var. Acaba bu hastanenin, bu caninin bunlarla bir alakası olabilir mi? Ve iki yıldır kayıp olan vatandaşlarımız ve çocuklarımız neden hala bulunamıyor? Maalesef ki ülkemizde yaşanan güvenlik zafiyeti, terör eylemleri, uyuşturucu kullanımındaki artış, sığınmacı sorunu, suç işleme oranlarındaki artış, silahlanmadaki artış, paralel yapılarının oluşması, kara para aklamak, hunharca işlenen cinayetler, toplumun her alanda artan şiddet olayları, kumar ve yasa dışı bahis oyunları her geçen gün çığ gibi büyümektedir. Sanal kumar, yasa dışı iddia bahis oyunları, hatta devlet izniyle oynanan şans oyunları artık toplumumuzun kitlesel bir sorunu haline gelmeye başladı. Bundan dolayı dağılan yuvalarımız, cinnet geçiren insanlarımız, kıyılan onlarca, yüzlerce canlar var. Artık bu konuda daha ağır cezalar uygulanmalı ve yaptırımlar getirilmelidir. Kız çocuklarımız sokakta tacize uğruyor. Kadınlar öldürülüyor. Ancak faillerinin bulunmasıyla ilgili özenli bir şekilde çalışma yürütülmüyor. Bu yıl öldürülen dört yüz on bir kadın, bu kadınlardan yüz otuz biri devlet koruması altındayken öldürülüyor. Sayın Bakanım, iki bin on sekiz yılında başlattığınız bir KADES uygulaması var. Bu KADES uygulaması ile ilgili siz de bütçedeki konuşmanızda söylemiştiniz. Şu ana kadar yedi milyon altı yüz kırk sekiz bin kadın bunu, bu uygulamayı cep telefonuna indirmişler. Şimdi ülkemizin nüfusunun yarısının kadın olduğunu düşünürsek, Bu KADES uygulamasını cep telefonuna indiren kadınlarımızın oranı yüzde on sekizdir. Bu sizce çok ürkütücü değil midir? Yani kadınlarımız can güvenliğini tehlikede gördükleri için maalesef bu uygulamayı indirmek zorunda kalmışlar. Milletin vergisiyle maaş alan polis memurlarımız önüne gelene koruma olarak tahsis ediliyor. Bakıyorsunuz eski bakanlarda, eski siyasetçilerde ve hatta yandaş iş adamlarında birçok koruma var. Arkadaşlar, bizler milletvekilleri olarak bu milletin hakkını, hukukunu burada cesurca temsil ederken biz koruma talep etmiyoruz. Bizlerde koruma yok. Böyle bir şeye ihtiyaç da yok. İşin garibi bu kişiler polis memuru arkadaşlarımızı korumalık yaptırmaktan çok özel hizmetleri için kullanıyorlar. Daha enteresanı yandaş iş adamları çakar tahsisi almak için kullanıyor. Böyle bir israfa, böyle bir savurganlığa neden ihtiyaç duyuluyor? iki bin yirmi üç yılında yirmi altı bin çocuk cinsel istismara uğramış. yedi bin çocuk doğum yapmak zorunda kalmış. Şimdi ülkemizde bir kereden bir şey olmaz diyen, çocuğun rızası var diyen bakanlarımız ve siyasetçilerimiz var. Bakın size bir örnek vereceğim. Gerçekten çok acı bir örnek. Aksaray'da on beş yaşında bir kız çocuğu sistematik bir şekilde kırktan fazla kişi tarafından nitelikli bir şekilde tacize uğruyor. Sonrasında kız çocuğu on beş yaşında, bakınız, kız çocuğu ifadesinde korktuğu için rızam vardı diyor. Daha sonrasında kürtaj yaptırmak için Aksaray Devlet Hastanesi'ne baba götürüyor ve kürtaj yaptırıyor. Şimdi bu kız çocuğu tek başına kürtaja gidemiyor, baba götürüyor ama rızam vardı diye o kırktan fazla fail bugün maalesef elini kolunu sallayarak geziyorlar ülkemizde. Şimdi arkadaşlar acılı babayla görüştüm. Baba Yusuf Bey dedi ki lütfen genel kurulda bakanlara ve milletvekillere şu soruyu sorun. Bu on beş yaşındaki kız çocuğu kendi evlatları, kendi çocukları olsaydı ne yaparlardı? Ve konuşmasının devamında dedi ki biz bu iktidara sınırsız yetki verdik millet olarak. Ancak bu iktidar bizim çocuklarımızı telef etti dedi. Ne kadar acı değil mi arkadaşlar?
İşte değerli milletvekilleri, unutmayın ki vatandaşımızın can güvenliği yoksa ülkemizin milli bekası da tehlikede demektir. Uyuşturucu kullanımı ve ticareti her geçen gün artıyor. Ülkemizde on milyona yakın madde bağımlısı var. Gençlerimiz göz göre göre kaybediyoruz. Televizyonların gündüz kuşağına baktığımızda aile değerlerine zarar veren, ahlaki yozlaşmayı tetikleyen programlarımız mevcut. Ana haber bültenlerini açtığımızda her gün cinayet ve şiddet haberleriyle dolu. Ülkemizde durum kötüye gidiyor. Değerlerimiz yok oluyor. Ahlaki çöküntü has safhada. Toplumu bu hale getiren iktidarınızın yanlış yönetimidir. Değerli milletvekilleri, emniyet teşkilatımızın omuzlarındaki yük her geçen gün artıyor. Polisimiz artık ya isyan ediyor ya da maalesef ki intihar ediyor. Sayıları her geçen gün artan polis intiharlarını engellemek için bakanlığımızın bir an önce gerekli çalışmayı yapması gerekiyor. Sayın Bakanım, maalesef ki AK Parti iktidarının şu anki kabinesine, bakanlarına baktığımızda, genele vurduğumuzda yine kişisel kanaatimdir, işlerinde yine en başarılı olanı sizsiniz. Ancak sizden de özellikle talebimiz bütçeden hemen sonra kolluk kuvvetlerimizin sıkıntılarına çözüm olacak İyi çalışılmış bir kanun teklifinin hazırlanmasına öncülük etmenizdir. Emniyet Teşkilatı ve Jandarma Genel Komutanlığı mensubu arkadaşlarımız artık hak ettikleri insancıl bir düzeyde çalışmalıdırlar. Bununla ilgili bizim de İYİ Parti olarak bazı önerilerimiz vardır. Öncelikle polislerimizin ikinci şark hizmeti aile birliklerinin korunması için kaldırılmalıdır. Haftalık mesai saatleri dört gruplu on iki otuz altı olarak düzenlenmeli, amirlerin inisiyatifine bırakılmamalı ve kırk saati aşan her mesai için mesai ücreti ödenmelidir. Bayramlarda çalışan polislerimizin çalıştıkları gün sayısı yıllık izinlerine eklenmelidir. Diğer kamu görevlilerinden en az yüz saat daha fazla çalışan polis memurlarımızın özel hizmet tazminatları yükseltilmelidir. Polis memurlarımızın üzerlerindeki mobbing ve psikolojik şiddet kaldırılmalı, bununla ilgili gerekli çalışmalar yapılmalıdır. Kiraların yüksek olduğu büyük şehirlerde kira yardımı yapılmalıdır. Polis meslek kanunu ve yetki kullanımına dair daha açık, Daha net bir yasa hazırlanmalıdır. Jandarma uzman çavuşlarımıza kadroları verilmeli. Artık sözleşmeli uzman çavuş olmamalıdır. Milliyetçi, vatansever emniyet müdürleri tasfiye edilirken Erzincan merkezli bir tarikatın mensupları emniyette kadrolaşıyor Sayın Bakanım. Maalesef ki liyakat esaslı değil, tarikat esaslı yeni bir kadrolaşmayla karşı karşıyayız. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim İYİ Parti olarak kırmızı çizgilerimiz bu ülkenin birlik ve beraberliğidir. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüdür. O yüzden de İYİ Parti olarak bütçede Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bütçesine, Jandarma Genel Komutanlığı'nın bütçesine, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın bütçesine evet oyu vereceğiz. Ancak İçişleri Bakanlığı bütçesine hayır oyu vereceğiz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.